Bazen ısrarla tuttuğumuz şey tam olarak bırakmamız gereken şey olabilir demiş biri. Bugünkü konumuz bırakmak. Bırakmanın, bırakabilmenin gücü üzerinde konuşacağız biraz. Bırakmak dediğimizde aklına ilk ne geliyor?
Aklıma ilk gelen şey birincisi kötü alışkanlıklarımızı bırakmak, ikincisi de sigarayı bırakmak.
Neden sigara?
Ben sigarayı bıraktım, şu an çok rahatım ve çok büyük bir irade isteyen bir iş sigarayı bırakmak. Çevresel etkenleri de çok, o yüzden sigarayı bırakmak benim için ikinci sırada.
Peki senin bırakma sürecin nasıl oldu?
Yani arada hasta olursun ya, arada grip olursun, boğazların ağrır böyle. O zamanlarda sigara içmiyordum ben.
Hı hı.
Ee, ciğerlerim istiyordu ama sigarayı içemiyordum. Hem kokusu kötü geliyordu, o zamanlar iştahın da düşüyor. Yemek bile yiyemiyorsun ya.
Hı hı.
Sigarayı da içemiyordum o zamanlar ben. iki üç gün bu böyle devam ediyordu. Ben iki üç gün sonra tekrardan içiyordum ama yemekten sonra özellikle ben hayatta dayanamam. En son hasta olduğumda üç gün içmedim ve yarım paket sigaram vardı. Bu yarım paket sigarayı ben çekmeceye koydum. Bir daha da ağzıma sürmedim.
Evet.
Öyle kaldı ve irademe de sahip çıktım. Destekçim de vardı. En çok önemli olan konulardan bir tanesi de sigara içilen ortamdan ilk iki hafta, üç hafta kendini uzak tutmak çok önemli başlangıç için.
Şimdi bu söylediğine bakarak en başta giriş cümlemize gelecek olursak, bazen ısrarla tuttuğumuz şey tam olarak bırakmamız gereken şeydir dedik ya. Sigarayı kullanan biri hayatındaki birçok şey için onu çözüm aracı olarak görüyor sanırım. Yani sigara kullanan biri sanki sigara hayatındaki birçok şeyi çözüyormuş gibi hissediyor sanırım. Sen dedin ya yemekten sonra dayanamazdım. Senin için sigaranın anlamı neydi ki?
Hayatımda boşlukları dolduruyormuş. Mesela şu an benim ceplerim bomboş ama sigara varken sanki benim bütün ceplerim sigarayla doluymuş gibi ben geziyormuş. Şu an o kadar rahatım ki sol cebim boş mesela. Bu sol cebimin boş olması beni çok rahatlattı. Sanki burası dolu olsa benim bütün ceplerim doluymuş gibi geliyor. Ve sigaraya harcadığımız zaman tek bir sigaradan beş dakika düşünürsen günde bir paket bitirdiğini düşün. Bir buçuk saatin gidiyor günde.
Yani aslında o bıraktığın alışkanlığının yerine yeni bir şey koyabilirsin. Sen ne koydun onun yerine?
Kitap okuma alışkanlığı kazandım diyebilirim.
Yani bu sigara örneği üzerinden gittik tamamen ama iyi de oturdu diye düşünüyorum. Çünkü hayatımızda bazı kişiler, bazı alışkanlıklar vardır. Öyle yer etmiştir ki hayatımızda. Sanki o çıksa bomboş olacakmış gibi gelir ve o boşluk bizi ürkütür ya. Ama şunu hiç göremeyiz. Evet, boş olacaktır ama oranın boşluğu aslında bir güzelliktir. Çünkü yerine yenisi gelebilir. Yani hayatına yeni bir şey katmak için bir alan açmış olursun aslında. Bu yüzden bırakma meselesine odaklanırken neyi nasıl bırakacağımıza ve o bırakacağımız şeyin bize neler katacağına odaklandığımızda çok daha farklı bir anlam kazanacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bırakmak dediğimizde nedense olumsuz bir şey canlanıyor zihnimizde. Yani bırakmak insana bir böyle bir kötü bir şey hissettiriyor. Haksız mıyım?
Bırakmak dediğinde evet gerçekten de olumsuz bir hissiyat bırakıyor. Sanki bir şeyden vazgeçecekmişsin gibi ama halbuki onun sana yararı olacak belki, bilemiyorsun ki.
E zaten evet vazgeçmektir bırakmak ama bence asıl kötü hissettiren şey vazgeçiş değil. Ne biliyor musun kötü hissettiren? Bir veda hissi var. Vedalarda da hep bir hüzün olur ya.
Biz vedayı sevmiyoruz değil mi?
Vedayı sevmiyoruz ve şöyle bırakıyorsun, bir ilişkin var mesela, iyi gitmiyor ilişkin. Bırakman gerektiğini içten içe biliyorsun. Hatta varsa yakın arkadaşlar onlar söylüyorlar sana ya bırak bu çocuğu, bırak şu kızı falan diyorlar. Bırakamayacağını düşünüyorsun. Çünkü hayatında öyle büyük bir yer dolduruyor. O bırakmak gözünde çok büyüyor. Aklına geliyor senaryolar, bırakmak diyorsun, gözyaşı, veda, ayrılık falan hep böyle olumsuz kelimeler diziliyor ardında. Ve o olumsuz kelimelerin içine girmemek için var olan durumu sürdürmeye devam ediyorsun. Bence bırakmamızın, bırakabilmemizin önündeki en büyük engel içinde bulunduğumuz konfor alanından çıkmak istemeyişimiz. Bıraktığında içine düşeceğin boşluğun, o bilinmezliğin nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsun ya, bir boşluk canlanıyor gözünde. Onu yaşamamak için içinde bulunduğun durumu sürdürmeye devam ediyorsun. Çünkü en azından alışkın olduğun alan.
Niye başım ağrısın ki durduk yere? Alışmışım zaten yani niye başımı ağrıtayım ki?
Yani hayatımızdaki birçok kötü ilişkiyi bu yüzden sürdürüyoruz bence.
Peki alışkanlıklar? İnsanın sevmediği kötü alışkanlıkları vardır mesela ya da çevresinin o insan üzerinde ya şu alışkanlığını bırak dediği şeyler vardır.
Alışkanlıklar çok farklı şeyler bence. Hem en güçlü yanlarımız hem de en zayıf yanlarımız. İnsan dediğin öyle tuhaf bir varlık ki her şeye alışıyor. Çok enteresan değil mi? Ölüm gibi bir şey var hayatımızda. Hala bir türlü kavrayamadığımız bir şey. Kavrayamadığımız diyorum çünkü hangi açıdan bakarsan bak tam olarak anlayamadığımız bir şey. Yani şunu demek istiyorum. Böylesine bilinmez olan bir meselede bile çok sevdiğimiz birini kaybettiğimizde o boşluk hissi vardır ya, sevdiğin birini kaybedersin. O ölümden sonra hissettiğin boşluk. O tarifsizdir. Çünkü insan hayatında her şeyin sürmesine alışkın olduğu için süre giden bir şey birden yok olduğunda zihin onu idrak edemez. Ama ne gariptir ki ona bile alışır insan. Gerçekten de böyle baktığımızda büyük bir nimet. Ama bir de şu açıdan bakalım. Alışkanlıklar bize kötü alışkanlıklarımız konusunda bir konfor alanı sağlıyorsa, mesela sigaranın hayatında ne kadar büyük bir yer edindiğinden bahsettin ya sen.
O sigaranın hayatında sağladığı konfor alanını bırakmak için çok büyük bir şey olması gerekiyor, değil mi? Yani o konfor alanından çıkabilmen için bir itici güç gerekiyor sanki.
İşte e, burada da şu devreye giriyor. Senin hayal ettiğin yaşamda sigara var mı? Ya da bırakman gereken alışkanlıklar senin hayal ettiğin yaşamda var mı? Sen bunların farkında mısın? Bunlar çok önemli.
Ona çok benzer şey de şu an sosyal medya bağımlılığımız bence. Bunu bırakmak da zor. Bu farklı bir tür bağımlılık. Yeni ortaya çıkmış ve aslında tam olarak bilmediğimiz, bilmediğimiz için de farkında olmadığımız bir bağımlılık türü.
Ama ben çok seviyorum. Ne yapacağız?
Ya <laughs> tabii ki de sevebilirsin. Herkes seviyor. Çünkü dedin ya, insan ne yapacağını bilmediği zaman da onu yapıyor. Çünkü uyuşturuyor beynini. Kaydırıyorsun ve o kaydırmanın o kadar sonu yok ki.
Ve o daha kötü biliyor musun? Mesela bankaya gittin, içeridesin, sıra bekliyorsun ya.
Heh.
Hemen telefonu alıyorsun eline, sosyal medyada geziyorsun.
Yani sigaranın en azından bir sonu var.
Sigaranın kullanılmayan alanları var.
Ama telefonun yok, öyle mi?
Telefonun yok. Telefonu her yerde kullanabiliyorsun.
O zaman sosyal medya meselesinde irade sigara meselesinden daha da ön planda, öyle mi?
Şu an fark ettim, bayağı sosyal medya meselesi sigaradan daha önemli.
Hatta sosyal medya tüm bağımlılıklarımızdan daha da güçlü bir bağımlılık olabilir mi acaba?
Diğerlerinde tetikliyor olabilir.
Çünkü insanın beynini kullanma potansiyelini sanki biraz aşağı çekiyor. Uyuşturuyor gibi böyle. Bazen hastanede sıra beklerken, bazen de toplu taşımada fark ediyorum. Çocuklar ağlıyor. Ebeveyn biraz uğraşıyor çocuğu sakinleştirmek için. Sonra kriz anında ne yapacağını bilemediğinde telefon çıkıyor ortaya. Veriyor çocuğun eline. Çocuk sakinleşiyor, susuyor. Ya şimdi çocuklar üzerinden örnek verdim. Çünkü bu benim biraz hassas olduğum bir konu. O yüzden toplumda gözlemlediğimde dikkatimi çekiyor bu tarz şeyler. Ama bu sadece çocuklar için geçerli bir şey değil. yediden yetmişe herkes için bir uyuşturma cihazı gibi aslında. Yani eline aldığın anda dünyadan kopup başka bir dünyaya transfer oluyorsun. Hayatımızda o kadar büyük bir yer kaplayan bir şey ki. Şimdi bunu nasıl bırakmaktan söz edebiliriz? Düşünsene bir gün boyunca telefonun yok elinde ya da bir hafta boyunca telefonun yok. Çünkü her şeyin yerine onu koymuşuz. Bir şey okuyacaksan oradan okuyorsun. Bilgi ediniyorsan oradan ediniyorsun. Bir şey dinliyorsun, izliyorsun. Yani gündelik pratiklerinin yüzde sekseni belki oraya ait. Böyle bir şeyi bırakmak ya da bu konuda irade sahibi olmak aslında ne kadar zor, değil mi?
Çok zor. Hayatımızda da çok büyük bir yer kaplıyor senin söylediğin gibi. Ve ben sana benim de farkında olduğum bir kötü alışkanlığımı daha söyleyeyim. Ben uyumadan önce bir şeyler izlemeden uyuyamıyorum.
Bu şekilde uyumadan önce bir şey izleme alışkanlığı olan arkadaşlarım var çevremde. O gözlemlediğim kadarıyla bu alışkanlık uykudan da tam verim alamamaya sebep oluyor. Çünkü hep bahsediyorlar ya şu an uzmanlarda, işte uyumadan bir saat önce ekrana bakmayın, uyandığınızda bakmayın.
Bunun sadece hani o ekran ışığının gözüne verdiği zararla falan sınırlı olduğunu düşünmüyorum. Arkasında yatan birçok farklı şey var. Çünkü beynimizin bir çalışma prensibi var ya, normal alışkın olduğu bir doğası var. Uyanır uyanmaz bir ekranda çok fazla veriye maruz kaldığında çalışma biçimi değişiyor bence ve bu değişikliğe adapte olamayınca tüm gün tuhaf bir bilinç bulanıklığıyla geçiyor. Çünkü açıyorsun ekranı, o kadar çok veri var ki. Birkaç sosyal medya kullandığını düşünelim. Giriyorsun sosyal medyaya, haberin olmasını istemesen bile her şeyden haberdarsın. O kadar çok şey biliyorsun ki adeta bir bilgi yığını. Sürekli bir şeyler dayatılıyor sana. Sağlık konusunda bir şeyler dayatılıyor, spor konusunda, siyaset konusunda, dünya gündemi konusunda. Şimdi diyebilirsin ki bilmek istemiyorsan o kanalları takip etme. Ama artık öyle bir noktaya geldi ki sen bilmek istemesen de işte arama motorunda gezinirken reklamlarla bildiriyor sana. Ne bileyim sosyal medyanda tak ana sayfana reklam olarak düşüyor. Herhangi bir uygulamada bir şeyler izliyorsun. İzlediğin şeylerin arasına sıkıştırılıyor bilgiler. Yani bu kadar yoğun bir bilgi akışının olduğu bir yerde zihnini berrak ve temiz tutman çok zor. Bence insan bu tarz hani kendine zarar verdiğini düşündüğü alışkanlıklarını nasıl bırakabilir biliyor musun? Deneme yanılma yöntemiyle.
Mesela
Mesela sen bir şey izleyerek uyuyorum, bu kötü bir alışkanlığım dedin ya. Hiç bunu yapmadan uyumayı denedin mi?
denedim, o zaman da çok şey düşünüyor insan. Hani düşünmek istemediklerim bile aklıma geliyor.
Peki o izleme alışkanlığının yerine başka bir şey koymayı denedin mi? İşte bırakmanın bence en kilit noktası bu, biliyor musun? Bir şey bırakmak istiyorsun. O bırakabilme iradesine sahip olabilmen için kendini motive etmen gerekiyor. Peki bu alışkanlığımın yerine ne koyabilirim? Neyi koyarsam bana onu aratmaz. Her şey alışkanlık dedik ya. Bir şey bırakacaksın, onun yerine bir şey koyacaksın. Ve bu koyduğun şeyi kendin için yaptığını bilmek bile seni motive eder aslında. Beyin bu kadar da basit biliyor musun? Yani çok kandırılabilmeye müsait. Sen kendine değer verdiğinde, kendin için bir şey yaptığını hissettiğinde o eylem küçücük bir detay da olsa hayatında büyük farklar yaratabiliyor. Uyumadan önceki rutinler de biraz öyle bir şey bence.
Peki öyle uyuduk. Uyandığımızda ne yapacağız?
Yani uyanır uyanmaz telefonu elimize almamak için mi ne yapacağız?
Tabii yataktan çıkmak da bir mesele.
İşte diyorum ya, ilk önce şuna bakmak gerekiyor bence. Uyanır uyanmaz telefonu elimize almak bize ne hissettiriyor? Gerçekten iyi geliyor mu? Gerçekten uyandığında ilk merak ettiğin şey Sosyal medyana girip takip ettiğin A B C kişilerinin ne yaptığı mı? Ya da sosyal medyana girip gece olmuş bir olayı öğrenmek mi? Dünyanın bir ucunda olmuş bir olayı öğreniyorum. Ansızın ya daha beynim uyanmadan bir yerde deprem olmuş onu öğreniyorum. Yani bilmiyorum, bunlar bence güne direkt kötü başlamamıza sebep oluyor. Evet, bunları bilmemiz gerekiyor belki de. Dünya gündeminden, Türkiye gündeminden haberdar olmamız gerekiyor. Ama uyanır uyanmaz mı?
Ama insan merak ediyor işte. Şimdi yatmadan önce bakıyorsun ya.
Gerçekten merak ediyor musun?
Merak ediyorum çünkü yatmadan önce bakıyorsun takip ettiğin kişiler nerede? Biri bir hikaye atmış. Başka birisi ne yapıyor? İşe nereden gidiyor? Nasıl gidiyor? Kendi arabasıyla mı gidiyor? Ya da e, gece ben uyurken biri fotoğraf paylaşmış mı? Transferlerde bir gelişme olmuş mu?
Ya ben biraz bu sosyal medyayı şeye de benzetiyorum. Özellikle bu takip ettiğimiz influencerlar falan var ya. Artık insanlar sanki canlı dizi izliyor gibiler. Dizinin bir sonraki bölümünü takip eder gibi influencerların bir sonraki günü nasıl geçecek onu merak ediyor.
Ya öyle şimdi dizilerden insanların hayatına geçen alışkanlıklar vardı. Şimdi de artık fenomen olan insanların hayatından takipçilerin hayatına geçen alışkanlıklar var. Kullandığı ürünler olsun. Hep geçiyor bunlar insanların hayatına.
Zaten influencer yani etki eden kişiler ya bunlar. Etkiliyorlar insanları ve ondan etkilenmek isteyen insanlar onları takip ediyor aslında. Şimdi buradan bırakma konusuna dönecek olursak aslında sosyal medya çok kilit bir nokta. Sosyal medyanın kendisini bırakmaktan öte sosyal medyanın içindekiler de bırakma alışkanlığımızı çok besleyen şeyler. Daha doğrusu bırakamama alışkanlığımızı çok tetikleyen şeyler. Çünkü bir alışveriş çılgınlığı var, bir tüketim çılgınlığı var sosyal medyada. Takip ettiğin influencer'la istemsizce bir güven bağı oluşuyor aranda. Her gün onu gördüğün için sanki her gün görüyor olmak bir tanışıklık, bir aşinalık kazandırıyor gibi hissediyorsun. Çok enteresan. Halbuki ben geçen şunu düşündüm. Bir influencer günde kaç tane hikaye atabilir en fazla? otuz diyelim. Bir hikaye kaç saniye ortalama?
Ortalama on beş saniye.
on beş saniye diyelim. otuz hikaye attığında günde onun sen kaç dakikasını görmüş oluyorsun? Çok az değil mi?
Hemen hemen dört buçuk dakika yapıyor.
Ya düşünsene, sen bütün hayatını, bütün gününü bildiğini sanıyorsun. Ama günde hadi elli tane bile hikaye atmış olsa, hadi bir Reels da attı diyelim, bir şey de yazdı, açtı canlı yayın, bir şey anlattı. Yani onun günde bir iki saatini görüyorsun. Ama her gün takip ettiğin için, nereye gittiğini bildiğin için sanki onun her şeyini bilen ve onunla sürekli vakit geçiren bir arkadaşıymış gibi ona güveniyorsun. Bu sosyal medyanın böyle tuhaf bir illüzyonu da var.
Bu da bırakabilmemizi, yani bırakabilmekten öte irademizi çok etkileyen bir alışkanlık bence.
Ya bir de şöyle bir durum var. Bu fenomenlerin arkadaşları var ya, onlar da fenomen. Sen onları da takip ediyorsun bir yandan. Onların
Zaten onlar öneriyor onları, öyle takip ediyorsun.
ya onların mesela üç kişilik bir grubu var. Sen de onları takip ettiğin zaman dördüncü senmişsin gibi oluyor.
Evet.
Sen de onlardan biriymişsin gibi oluyor.
Bir de bunlar canlı buluşmalar falan yapıyorlar.
Hı hı.
Öyle de güvenilirlik ilişkisini sağlıyorlar.
Evet, işte o yüzden bırakamıyorsun onları takip etmeyi ya da bu uygulamayı kullanmayı o yüzden bırakamıyorsun. Sarıyor yani.
Şimdi bu ekrana bakma alışkanlığını bırakmaktan bahsettik de böyle büyük bir konfor alanında bırakmak biraz zor bence. Daha doğrusu bu tam olarak bırakmak denilemez. Bunu yönetmek oldukça zor bence. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Artık bunu bırakmamız mümkün değil. Anca şöyle bırakabilirsin. Çok farklı bir yaşam biçimi kurarsan kendine öyle bırakabilirsin.
Bırakmak için seçeneğimiz var diyebilir miyiz yani?
E, tabii ki de her zaman var. Sadece bu konuda istekli olup kendimizi motive etmek gerekiyor belki de.
Bir insan eğer bırakmak istiyorsa bir şeyi tamamen bunu çok istemesi lazım.
Hı hı. Bir de motivasyon da önemli sanki.
Motivasyon da çok önemli. Seni destekleyenler de çok önemli. Senin bilinçaltın, nefsin de çok önemli. Çok fazla etken var ama bunların birine tutunup bırakmak istediğimiz şeyi bırakmamız gerekiyor.
Çünkü onu bırakırsak hayatımızda yeni şeylere yer açılacaktır ve o yeni gelen şeyler bence bize bıraktığımız şeyden çok çok daha iyi gelecektir.
Aslında bırakmak istediğimiz şey bizi hayatta daha fazla ileriye taşıyan bir şey ama bunun farkında değiliz. Bu bize bir ağırlık aslında. Uzaya çıkan bir mekik gibi düşün. Mekikteki yakıt tankındaki yakıt bittiğinde o yakıt tankı o mekikten ayrılır ve mekik devam eder. Yani sen de oktan çıkan bir yay gibi görmen lazım kendini. Eğer kendini daha ileriye taşımak istiyorsan kendi üzerinde bırakmak istediğin alışkanlıklarını tespit edip bunları gerçekten isteyip onların yerine kendini ileriye taşıyacak alışkanlıkları koyup bırakman gereken kötü alışkanlıklarını bırakman lazım.
Ee, sen mekikten bahsettin. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Bırakmak istediğimiz şeyler bizi dibe çeken şeyler ya.
Hı hı.
Ama bırakma anına geldiğimizde bir ilişki için düşünelim bunu. Artık sana sancı veren bir şeydir ve seni dibe çeken bir şeydir. O dibe çekildiğinde kendini kötü hissedersin. O histen kurtulmak için bence şunu düşünmek gerekiyor. Bu benim daha ileri atlayabilmem için attığım bir geri adım. Yani bu geri adımı atmak için kendimize izin vermemiz gerekiyor. İzin verdiğin noktada zaten onu kabullenip onunla barışıp yeni alanlar açmak için de kendine izin vermiş oluyorsun. Bırakmak için en önemli şey bence farkındalık. Bırakma dedik, sosyal medyaya girdik, sigaradan bahsettik, ilişkilerden bahsettik. Hayatımızda aslında bir şeyleri bırakacağımız ne kadar çok alan varmış.
Hocam şimdi böyle dedin de ben şimdi sigarayı bıraktım ya. Bu uyumadan önce bir şeyler izleme alışkanlığımı ben nasıl bırakacağım? Bana bir şey söyle be.
E sana kaç kere söyledim onun yerine okuma alışkanlığını koy diye. Yabancıyla başla mesela.
Ya şimdi böyle burada da konuştuk da sanki kendimiz bırakabiliyormuşuz gibi.
Bırakırız bırakırız. Ben sigarayı bıraktım valla.